Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı HazEr çiftinin en muhteşem görüntüleriyle, en özel kareleriyle, en muhteşem paylaşımlarıyla yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın en özel, en güzel, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem karelerinden hazırladığım özel ve özenli videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Özel görüntüler, özel paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.